Vaqif Mustafayev. Yok. Mustafayev değil. Vaqif müəllim deyim. Bayatılar. Soyadını yanlış hatırlayabilirim.
Gözlerin akış mübarek, bendeki aşk değil ibadet. Elleri sevdi nihayet, ben ebedi saadetten kovuldum. Gölgemi aldım yanıma, vurdum hasretin yoluna. Benzedim bahtsız Mecnun'a, yüce Mevla'ya sığındım. Seyret perişan halimi, ben de akşam olmakta. Dostlar seyremiş beyhude lafla vakit dolmakta. Avare oldum serseri o diyardan. Zalim senin Allah'ın yok mu yarim? Gözü yüksekte benim değil kuru aşkım var düşman. Nispette be hey kara vicdanlı yar. Yağdı saçlarıma genç yaşımda lapa lapa kar. Zalim senin Allah'ın yok.
Bestəçisini biliyor musunuz bunun? Bestəçisin. Kimin şarkısı olduğunu biliyor musunuz?
Levent Yüksel diye.
Hayır, Azerbaycan şarkısı bu. Vaqif soy ismini valla şimdi maalesef ki karıştırırım Mustafa Zade ile ama Vaqif müəllimin. Besteci Vaqif, Bayatılar da aynı zamanda bu. Türkiye'de bunun sözlerini değişipler ve dünyanın her yerinde bu şarkı ifa olunur. Azerbaycan şarkısı Bayatılar. Siz yazın internette Vaqif müəllimindir.
Doğrudur efendim, bakarım.
Güzel bir, bunu Brilliant Dadaşova okuyur Bayatılar diye.
Peki efendim.
Ben isterim orijinalını da bulup okuyasınız. Azerbaycan Türkçesi ne fark eder? Orijinalını Bayatılar.
Ya tabii de işte dilimizin dönmesi gerekiyor.
Dönecek ya, aynı dil değil mi Azerbaycan Türkiye'si ile Türkiye Türkçesi?
Bir ufak farklılıklar var.
O farkın da sebebi var aslında. Sizden o harfleri almışlar, bizde kalmış. Öyle söyleyebileceksiniz, öyle bir şey yoktu.
Doğrudur efendim. Bir bakarım.
Ben çok arzu ederdim siz onun orijinalını okuyasınız. Çok güzeldi.
Keşke inşallah.
İsminiz ne?
Cem.
Cem. Paylaşabilirim.
Tabii ki hiç sorun değil.
Tamam Cem kardeşim. İyi günler.